Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar videonun tamamını dinleyin, izleyin. Ee, bunu her seferinde söylüyorum. Dün de zaten e, bunun kanıtını herkes yaşadı. Çok sayıda yorum var bununla alakalı. Şimdi dinleyin diyorum ki arkadaşlar, ona göre oynayın. Kazanç sistemleri daha iyi anlayın. Biliyorsunuz ki yeni sistem denemelerini paylaştım. Dünkü videoda ne dedim arkadaşlar? Dedim ki üçüncü paylaşımda altı milyon üzeri devamlı altı milyon üzeri kazanç sağlanmış. Yani çok fazla devamlı kazanç olmuş dedim. E, kupon sayısını bu sefer az tuttum. Yine aynı şekilde on sekiz tane. E, bir gün önce e, yirmi maç, e, iki gün önce de yok pardon yine aynı e, ard arda üst üste iki gün boyunca yirmi maç. E, dün de on sekiz maç e, tahmin ve kupon olarak verdim arkadaşlar. E, bahsettiğim gibi işte saat sırasına göre hiçbir şekilde şey yapmadan, e, ayırmadan e, bütün maçları bulabilme, e, nasıl söyleyeyim size, bulabiliyoruz anlamında e, bir sizlere daha önceden de bahsetmiştim ki bulduk da zaten. Şimdi e, toplamda arkadaşlar paylaşılan kupon sayısıyla toplamda dokuz tanesi kupon kazandı. Normalde e, işte ortalama kırka yakın yirmi maçtan kırka yakın normalde kupon çıkıyor. Yalnız bunu saat sırasına göre normal e, şekilde kuponu az tuttum ki e, çok fazla daha fazla kişi oynasın diye. Çünkü bu gol olasılık sistemi değil arkadaşlar. Farklı sistem, sadece gol bahisinden. Şimdi bu sistemlerde de zaten her seferinde söylüyorum arkadaşlar. Ben veri bilimciyim. Tamamen matematiksel yöntemlerle hazırlanıyor. O yüzden de hiçbir veriye, hiçbir şeye bağlı değil. Hani saçma sapan lig de olsa, çoğu kişi öyle yazmış. Saçma sapan ligler var vesaire. İşte bu maçlar gelmez. Bir tanesi gelmez, iki tanesi gelmez vesaire. Yani sonuç itibariyle yine arkadaşlar söylediğim gibi kazanç sağlandı. E, tabii ki kuponu fazla tutsak kazanç dört yüz beş yüz bini bulacaktı. Ama kuponu az tuttum ki daha fazla kişi oynasın diye üç gün boyunca yine aynı şekilde de zaten şu anda dokuz kuponla yüz yetmiş bin T L dünden kazanç oldu. E, kuponları arkadaşlar bir, bir video öncesinden bakabilirsiniz. Gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Geçmiş videolarda da arkadaşlar yıllardır da biliyorsunuz ki her zaman söylüyorum, bu kadar herkesin gözü önünde bu kadar yüksek kazanan, kazandıran hiçbir şekilde dünyada hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Çok ciddi uğraşlar veriyoruz arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum, ben diyorum veri bilimciyim. Bu işlerin dışında da başka işlerle de uğraşıyoruz arkadaşlar. Sadece bu iş değil. O yüzden de arkadaşlar çok yoğun oluyoruz. Çok kişiye söylüyorum. Burada da devamlı aynı şeyi söylüyorum. Üyelik harici rahatsız etmeyin diyorum. Ama yine de yazanlar oluyor. Yine aynı şekilde söylüyorum. Yine yazan oluyor.
Yani anlayana, saygısızlık yapana da zaten her zaman söylüyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde e, affetmem. Onlar için de, öyle insanlar için de hiçbir şey yapmam. E, şimdi e, dün yine yüz yetmiş bin kazanç oldu. Herkese hayırlı olsun öncelikle. Şimdi arkadaşlar e, ekranda <laughs> görüyorsunuz. Ekranda sizlere e, bir tane e, hazırladım. E, çünkü bununla alakalı hazırlayın diye çok sayıda yorum var. yüz doksan altı tane yorum gelmiş. Şimdi arkadaşlar toplamda e, tek maç kupon sayısı dokuz adet. Şimdi e, en az risk e, taşıyor bu maçlar. Yani tek tek oynarsanız e, bu risk riski daha çok azaltırsınız ve sizler için de daha kazançlı bir gün olur arkadaşlar. Hani e, öyle kişiler çok var. E, garantiye gideyim ben deyip işte ne kadar oynuyorsunuz size kalmış. Kupon tavsiye miktarı e, biraz fazla bugün biliyorsunuz ki dört bin, üç bin hep e, bu şekilde. E, zaten her zaman önemli olan, sizlere de söylüyorum, önemli olan yüksek ve büyük kazanç, gerisi önemli değil. Şimdi ikili kupon sayısı da arkadaşlar yirmi bir kupon var. E, bu da yüzde elli elli işte risk, risk olarak e, barındırdığını söyleyebilirim. Ama tabii ki arkadaşlar üçlü kupon ve dörtlü kupon oynarsanız da sürprize girer ve oranları da daha yüksek olduğu için geliyor mu? Maçlar geliyor. Kazanç oluyor mu? Oluyor. Biliyorsunuz ki bu gol olasılık sistemi bu arada arkadaşlar herhangi bir deneme vesaire dünün videosundan bahsedilen sıralamaya göre sistem değil. O sıralama sisteminde zaten bahsettim. Tam bülten tahmin diye geçiyor ve bu sistemi de arkadaşlar daha bitmedi. Daha çok uğraş vereceğiz. Bunu da tam hazırladığımızda aynı şekilde kazandırıp biliyorsunuz ki her üyeliği herkese kanıtlayarak önce paylaşıyoruz, kanıtlıyoruz kazançlarını. Ondan sonra üyelik açıyoruz. O sistemi de o şekilde yapıyoruz. Daha önceden de dört kere paylaşım yapmıştım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki onda da zaten iki tanesinde kazanç olmuştu. Bu da üç oldu. Yani e, ne oldu? beşte dört kazanç olmuş oldu. Şimdi e, şöyle, bu bahsettiğim sistemde yakın zamanda hayata geçirmeyi düşünüyorum, düşünüyorum arkadaşlar. O işte on iki ile altı arası olacak. Ne kadar maç varsa altı ile on iki arası ne kadar maç varsa bu şekilde olacak arkadaşlar. Yani günlük olarak herkes işte on iki ile altı arası maçları satın, satın alabilecek. on iki ile pardon altı ile on iki arası da akşam satın alabilecek bu şekilde. Gece de var arkadaşlar. Gece de on iki altı arası satın alabilecek bu şekilde. Ee, devam edecek sistemimiz. Herkes için devamlı aktif olarak iddiayı devam eden arkadaşlar için bu üyeliği de yaptık arkadaşlar. Şimdi Sizlere bahsettiğim fazla kupon var şu an bugün için arkadaşlar. Bütün kuponları zaten oynama ihtimaliniz yok. Gol sisteminde biliyorsunuz ki seçim yapıyorsunuz. Az riskse az riskle kuponlarla devam ediyorsunuz. Örneğin üye olduğunuz bu sisteme soruyorum. Diyorum ki hangi sistem seçiyorsunuz? Atıyorum tekli diyorsunuz. Tekli atıyoruz. İkili diyorsunuz. Bir hafta boyunca ikili, sonra değiştirmek yok. İşte üçlü istiyorum, beşli istiyorum. Çünkü onların kombinasyonu sistemi hazır. O yüzden de her üye, üyeye farklı yapıp değerlendiriyoruz. Ona göre gönderiliyor hazır olarak. Herkese aynı anda. O yüzden de bu şekilde. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar her gün bahsediyorum. Bütün dünyada yapay zeka sistemi devreye girdi. Neredeyse kimse kupon tutturamıyor. Hiç kimse bir şey bulamıyor. E, bu, bunlarla alakalı da zaten arkadaşlar her zaman e, söylüyorum ve anlatıyorum sizlere. E, yani aldığınızı veya maaşınızı, işte kazandığınızı, birikiminizi bu şekilde e, kaptırmayın arkadaşlar iddiaya. Bir sürü inanılmaz dümen dönüyor, inanılmaz saçma sapan şeyler dönüyor. O yüzden de arkadaşlar doğru adres her zaman söylüyorum. Burası sizlere zaten her zaman şeffaf bir şekilde her zaman paylaşım yapıyorum. Zaten de anlatıyorum. Ne diyoruz arkadaşlar her zaman? Önce riske gireceksiniz. Daha sonra da sabırlı olacaksınız ve düzenli şekilde kazanç sağlamaya başlayacaksınız. Amaç her zaman bu. Bunu öncelikle unutmayacaksınız arkadaşlar. Önemli olan bu. Yani ne kadar da hayatınız boyunca da çalışsanız işte burada kazandığınız bir ayki on beş günkü e, rakamı kazanma ihtimaliniz yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde hiçbir yerde. Bunu zaten herkes e, farkına varıyor. Tabii ki e, bir şeyleri risk edeceksiniz. Çoğu kişi, birisi arabasını satıyor, birisi evini ipotek ediyor, birisi evi, evini satıyor, birisi kredi çekiyor. E, bir şeylere arkadaşlar sebep oluyor bu şekilde. Ama tabii ki arkadaşlar riske girmeden her zaman söylüyorum hiçbir şey sahibi olamazsınız. Düzenli şekilde oynadıktan sonra kazanç sistemlerinin zaten başarısı belli. Her zaman da arkadaşlar kazanç sağlıyoruz zaten. Ee, ama nedir arkadaşlar? Kazanç sistemlerinin başarısı belli. Ne diyoruz? yüzde doksan dokuz diyoruz her zaman. Kazanç ihtimalimiz. Kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. Önemli olan bu. Bazı yüzde yüzcü kişiler var. Onları da zaten hiçbir şekilde e, kanala almıyorum. Hiçbir şekilde de istemiyorum bile gelmelerini. yüzde yüz. Yani dünyada hiçbir şeyin yüzde yüz bir e, ihtimal yok biliyorsunuz. Bir saniye sonrasının garantisi yok dünyada. E, o bu saçma bir şey. E, burada bir emek var. Burada bir başarı ve, var ve yıllardır bu başarı da devam ediyor. Örneğin şöyle bir e, konuşma oldu geçen bir üyeyle. Şimdi e, Bir işte şey soruyor mesela, güvenirliği soruyor. Ne kadar güvenilir? Ben de diyorum ki geçmiş videolardan her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edin. Kazançlar var. İşte bu kadar kazanç sağlıyor mu diyor. Mesela ben de diyorum ki geçmiş videolar da var. Bakın, kontrol edin, inceleyin. Yani yüzlerce binlerce kanıt videosu var. Ee, hani hepsine şahit olabilirsiniz. Hepsine bakabilirsiniz. Şimdi çok kişi paylaşıyor böyle sizin gibi diyor. Şimdi arkadaşlar onu o konuyu kısaca sizlere söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar eğer birisi video paylaşıyorsa, e, işte kazandı diyorsa, işte, e, topluluk bölümüne atıyorsa, kazandı diyorsa bu geçmiş videolarda bakacaksınız. Hiç sizlere yüksek kazanç sağlamış mı? Sağlatmış mı? Yani paylaştığı kuponlarda hiç yüksek kazanç var mı? Bahsettiği kadar yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin var mı? Bunlar önemli arkadaşlar. Buna bakacaksınız ki eğer tutturabiliyorsa devamlı zaten tutturur. Onda kimsenin şüphelenmesine gerek yok. Normalde tutturuyorsa zaten üyelikte de tutturuyordur. Şimdi zaten bizim kanalda da ne var arkadaşlar? Ee, iki kanalda biliyorsunuz ki açıklama kısmında iki kanala da ulaşabilirsiniz. Ne var arkadaşlar? Ee, yüzlerce, binlerce kanıt videosu var ve büyük kazanç, e, çok var. O yüzden de hani, e, bu, bu konuyla alakalı da, e, üyeye de aynı şeyi söylüyorum. Hiçbir şekilde şüpheye duymasına gerek yok. E, bir şüphe duyuyorsa beklesin, takip etsin, ondan sonra karar versin. O an üye olacaksa üye olsun. Zaten budur. E, zaten, e, ayda yılda bir, e, kazanç sağlamıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki devamlı kazanç sağlıyoruz. Tabii ki bazen iki gün, e, oluyor, dört gün oluyor, işte başarısız oluyor. Ama ne oluyor arkadaşlar? Bir kasa kuponu atıyoruz. İşte beş bin diyoruz. Adam gidiyor yirmi basıyor. Alacağının daha fazlasını alıyor. Hani bir şeyleri riske edeceksiniz arkadaşlar. Riske edeceksiniz ki düzenli kazanç sağlayacaksınız. Şu anda zaten her zaman söylüyorum, bu kadar yüksek büyük kazanç sağlayan hiçbir yer yok. Dünyada hiçbir şekilde site veya herhangi bir uygulama dahil yok. Kazanabileceğiniz bırak onu, bırakın onu, Bitcoin vesaire arkadaşlar hepsi yalan dolan. Yani, e, hepsi a, e, tamamen, e, anlaşmalı, e, hedef başkalarını dikkat çekip üzerlerine işte üzerlerinden para kazanmak. Başka hiçbir şey yok. Ben bunu sizlere yıllardır söylüyorum. Çılgın oranı yine, e, iki tane, e, Avrupa'dan, e, iki kişi yine arkadaşlar. E, birisi altı aylık, biri üç aylık aldı. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar. Bu şu anda en büyük yatırım çılgın oran, düzenli şekilde oynadıktan sonra şu anda ne diyoruz arkadaşlar? Hiçbir şekilde bir ay içinde başarısız olmadı. Hala da hani şey diyemiyoruz bile. Hani bir ay içinde bir kere başarısız olduk bile diyemiyoruz ki inşallah öyle de demeyiz. Bu şekilde düzenli devam ederiz ki devam da ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çılgın oranı artık, e, bir tane daha sistem ekledim. O sistemle de, e, devam edeceğiz. Kazanmaya devam edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar üyelik sistemi için kısa da, kısaca bilgilendirme yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki tek maç üyeliği var, var. Alt üst var yok sisteminden arkadaşlar gönderim sağlıyor. Günlük tek maç, işte ufak ufak oynamak isteyen arkadaşlar oynayabilir. E, tabii ki küçük rakamları oynuyorsa zaten çok fazla rakamda oynanmaz. Küçük orana büyük rakam basılmaz. Bunu her seferinde söylüyorum. E, günlük tek maç üyeliği arkadaşlar haftalık üç bin T L'den yararlanabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki iki kupon üyeliğimiz var. on beş bin T L kampanyalı yerine beş bin T L'den iki kupon üyeliğimizi veriyoruz. Bu iki kupon üyeliğimizde zaten alt üst var yok seçimlerinden iki iki gönderim sağlanıyor. Şimdi bu üyeliğin de arkadaşlar seviye birini yaptık. Daha yüksek oranlı. Bu sistemimiz de aynı şekilde haftalık on bin T L'den yararlanabilirsiniz. Sistemlerimiz zaten arkadaşlar güzel kazanç sağlıyor. Ee, önemli olan her zaman söylüyorum, günü, günübirlik kazanç değil, haftalık, aylık kazandığınız rakamdır önemli olan. Hiçbir şekilde günübirlik kazanç diye bir şey yok. Onu da tek tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Bir gün atıyorum üç gün kazanç olmaz, bir gün kazanç olur. Bir ayınızı, üç ayınızı, altı ayınızı kurtarır. Önemli olan da budur. Bu üyelik dışında arkadaşlar kasa kuponu üyeliğimiz var. Yüksek oranlı. Kasa kuponu üyeliği de zaten sizlere geçmişte onda on, on birde on bir her gün paylaşım yaptık ve her gün kazandı. Hiçbir şekilde bir kere bile başarısız olmadı. Ondan sonra da zaten üyeliğini açtık bu sistemi. Bu sistemimiz arkadaşlar haftalık otuz bin T L, günlük tek kupon gönderim sağlanıyor. Bu sistemi arkadaşlar istediğiniz gibi değerlendirme yapabilirsiniz. Bütçenize göre oynayabilirsiniz. E, oranları zaten yeteri kadar e, yüksek oluyor. Sizlere de yeteri kadar haftalık hem kasanızı hem üyeliğinizi hem de normal şekilde kazanmanızı sağlayacak e, oranda yüksek yani. E, bu üyeliğin dışında arkadaşlar çılgın kasa üyeliği var. Daha yüksek oranlı. Bu sistemimiz haftalık yetmiş beş bin T L. Bu üyelikte de arkadaşlar günlük ortalama bir veya iki kupon gönderiliyor. Tamamen birinci kupon eğer başarısız olursa ikinci kupon gönderim sağlanıyor. Telafi amaçlı bu şekilde de çılgın kasa e, kuponu üyeliğinde de bu şekilde haftalık yetmiş beş bin T L'den üye olabilirsiniz. Bu sistemimiz iki bin beş yüz ile on bin T L arası oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet çok ciddi kazançlar e, sağladı bu sistemden. Daha yeni e, dün dört yüze e, ciddi kazanç verdi. Topluluk bölümüne bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar <laughs> gol sisteminde e, ilk yarı M S sisteminde kazanç oldu. Çok pardon. Çılgın e, kasa kuponu değildi. E, gol sisteminde arkadaşlar biliyorsunuz ki olasılık sistemi var. Her, her zaman sizle paylaştığım ve bugün de sizlerle paylaştığım.
Bu sistemimiz haftalık arkadaşlar, e, yüksek oranlı bunlarda e, ortalama günlük on on beş kupon gönderim sağlanıyor. Haftalık yetmiş beş bin T L, e, ortalama haftada en az dört kazanç sağlıyor. Şu anda mesela iki aya gelecek. iki aydır haftada dördü inmedi hiç. Gayet de güzel kazançlar veriyor arkadaşlar. Oranları da yüksek. Sizlere de zaten nereden baksanız beş aydır aynı sistemi paylaşıp yirmi milyon üzeri kazanç sağlattık bu sistemde biliyorsunuz. Her kazanmış videonun bir öncekinden geçmişi kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Her şey zaten açık bir şekilde. Arkadaşlar bu üyelik dışında da son üyeliğimiz biliyorsunuz ki çılgın oran var. Çılgın oranda haftalık iki yüz bin T L arkadaşlar. otuz T L ile yüz elli T L arası oynuyorsunuz. Tamamı gönderilen kuponların yüksek oranlı otuz ila yetmiş arası kupon gönderiliyor. Bazen yetmişte geçebiliyor. E, bu sistemde de arkadaşlar, bu sistemin dışında ilk yarı M S sistemimiz var. Günlük ortalama iki veya dört kupon gönderim sağlıyoruz. Bu ilk yarı M S sisteminde de iki yüz elli T L'den işte beş yüz T L'den oynayabiliyorsunuz. Az oynuyorsunuz. Zaten oranları yüksek. Bir tane geldiği zaman zaten sizi tamamen kurtarıyor. Daha yeni mesela bu sistemde dün tutturduk dört yüz T L'den. Şimdi bu sistemimiz arkadaşlar bahsettiğim gibi haftalık iki yüz bin T L. Bu sisteme ek olarak arkadaşlar çılgın kasa kuponu da günlük bir tane gönderiliyor. Çılgın oran üyeliğine ek olarak hem ilk yarı M S sisteminden hem çılgın kasa kuponu gönderim sağlanıyor. Bunun dışında da arkadaşlar yeni ekledim biliyorsunuz ki tek günlük yüksek çıkan maç gönderiyoruz. Buna da arkadaşlar işte on bin, yirmi bin tamamen kasa için oynuyor. Amaç zaten hem ileriye dönük haftalık üyelik aldıysa bir haftayı daha tamamlasın. İkinci haftayı tamamlasın. En azından bir ayı tamamlayıp işte en az minimum biliyorsunuz ki çılgın oranda on beş milyon aşağıya hiç inmedi. O, o yüksek kazanca da ulaşsın amacımız bu, bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde ilerlesin diye, katkı sağlasın diye yeniden sisteme ekledik. Toplamda dört tane sistem eklenmiş oldu arkadaşlar sistemimize. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki kampanya yaptım bu üyelikte haftalık iki yüz bin T L. iki günlük üyelik yaptım. İsteyen hafta içi, isteyen hafta sonu istediği gibi değerlendirsin diye arkadaşlar. Normal iki günlük üyeliği elli yedi bin T L yaparken sadece bu üyeliği yirmi beş bin T L'den sizlere açtım. iki günlük üyelik, çılgın oran üyeliği arkadaşlar yirmi beş bin T L'den yararlanabilirsiniz. Tamamen yine aynı şekilde dört sistem gönderiliyor. O yüzden de arkadaşlar kazanç olduğu sürece zaten siz de devam ediyorsunuz ki biz de ben de sizler için burada uğraşıyorum. Zaten bu uğraşmanın sebebi de herkese ileriye dönük tamamen düzenli devam etmesi amacı. Herkes kazansın, herkes mutlu olsun. Zaten Tek amaç bu arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın arkadaşlar. Üyelik harici rahatsız etmeyin. Soracağınız zaten bir şey yok arkadaşlar. Yüzlerce binlerce kanıt videomuz var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Geçmişe bakın. Ee, diğer kanalı ziyaret edin arkadaşlar. Aynı şekilde açıklama kısmında linkleri var. Ee, geçmiş videoları dinleyebilirsiniz, bakabilirsiniz, kazançları inceleyebilirsiniz, bir önceki videoya bakabilirsiniz. İşte gerçekten paylaşılmış mı, ne olmuş, ne bitmiş, bunların tamamını da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde karar verdiniz, o an sadece üye olmak için yazın. Üyelik harici lütfen arkadaşlar rahatsız etmeyin. Üye olmak istiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Hemen zaten sizlere bilgilendirme yapıyoruz. Ödemenizi yapıyorsunuz hemen arkadaşlar, bilgilendirmeyi yapıyoruz. Bilgilendirmeden sonra da hemen zaten tahmininizi gönderiyoruz arkadaşlar. Link olarak zaten gönderiyoruz. Tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Bu kadar, soracağınız bir şey yok. Tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Bu kadar. O diğer tahminleriniz de arkadaşlar gece on iki ile altı arası üyeliğinize bağlı olarak herkese aynı anda gönderim sağlıyoruz. Bu kadar. Herhangi bir şey tuttu, kazandı, kaybetti, bu şekilde şeyler hiçbir şekilde yazmıyorsunuz arkadaşlar. Kazandı, kaybetti zaten günlük sizlere bilgilendirme yapıyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Kupon kazandı, kaybettiyse de ona göre de arkadaşlar kasa kuponu veya üyeliğine bağlı olarak ne veriliyorsa ona göre değerlendiriyoruz. Bakıyoruz. Ona göre arkadaşlar devam ediyor sistem. Bu şekilde de herkese güzel şekilde arkadaşlar devam etmesini sağlıyoruz. Değerli arkadaşlar, videonun devamında biliyorsunuz ki kuponlar var. Bahsettiğim gibi riske girmek istemeyenler tekli oynayabilir. Diğerlerinde oynamak isteyenler ikili, üçlü, dörtlü kombinasyon arkadaşlar. Tamamen bütçesine göre de oynayabilir. Ama her zaman söylüyorum, riske girmeden hiçbir şeye sahip olamazsınız. Bugün e, yüksek kazanç bekliyorum. En az beş yüz bin üzeri kazanç bekliyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunu da tekrardan sizlere söyleyeyim. Tekli oynarsınız daha e, şey e, kazanırsınız. Daha çok kazanırsınız. Değerli arkadaşlar, abone olup beğeni atmayı unutmayın. Ne kadar abone olup beğeni atarsanız, en azından bir teşekkürler yazarsanız, sadece teşekkürler yorumunu kabul ediyorum emek için arkadaşlar. Yazarsanız aynı şekilde hızda, bu hızda güzel kazançlarla devam ederiz diyorum arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.